Haftanın müjdesi Aydın'dan geldi. Civciv baronları enselendi ya.
Tek suçumuz civciv satmak. Görüyorsunuz. Uyuşturucu baronlarını yakalamıyorlar, civciv baronlarını yakalıyorlar. İşte civciv sattığımız için elimize vurdukları kelepçe.
Adalet yok.
Adalet mi yok? Olmaz mı canım abicim? Adalet olmasa düşmanını öldürüp kıyma makinesinden çeken Sırp baronu İstanbul'a gelip düşmanını öldürmeye çalışır mı? Sonra elini kolunu sallayıp çıkabilir mi ya? Misal adalet olmasa İsveç'in çok büyük bir uyuşturucu baronu var. Rava Majid. Gülüm benim aklıma geldi şimdi, ona da TC vatandaşlığı vermiştik. Heh, işte onu Marmaris'te enselediydik de 4 ayda bıraktıydık. Yine Avrupa'nın en büyük uyuşturucu baronlarından biri var. Tombul Jos. Onun başı kel mi? Ona da vatandaşlık verdiydik. Adalet olduğu için hiç yakalayamadık. Ya adalet olmasa, güven vermesek, Sırp uyuşturucu baronu Bojanic 8 yıl Sarıyer'de yaşayabilir mi ya? Evinde bir başka Sırp suçluyu öldürüp bahçesine gömebilir mi? Ne diyordum? Civciv baronlarını enseledik. Bir derdimiz daha eksildi hamdolsun. Yalnız bu cümleden de sanki bir derdimiz varmış gibi düşünmeyin. Küçük, büyütülmeyecek bazı sıkıntılarımız var.